Bölüm 6'da Allah Resulü'nün çocukluk dönemini özetlemiştik. Önümüzdeki bölümlerde ise Halime'nin yanında nasıl büyüdüğünü, yaşanan bereketleri ve annesi Amina ile geçirdiği son günleri daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Resulullah küçük yaşta annesinden ayrılmış, Mekke'nin sert şartlarında hayata tutunan bir çocuktu. Ama Allah onun için çöldeki en temiz ailelerden birini seçmişti. Halime Es-Sadiye. Halime o yıl çok fakirdi. Develeri zayıftı, sütleri yoktu. Evlerinde bereket kalmamıştı. Her yıl olduğu gibi Mekke'ye gelip zengin ailelerden bir çocuk alıp emzirerek para kazanmak istiyordu. Ama bu kez karşılarına bir problem çıktı. Muhammed yetim bir çocuktu. Babası yoktu. Ve o dönemde yetim çocuklar daha az ödeme demekti. Bu yüzden kimse onu almak istemedi. Günün sonunda bütün kadınlar birer bebek bulmuştu. Sadece Halime boş kalmıştı. Utandı, mahcup oldu ve o sırada kocası ona şöyle dedi. Belki de bu çocuk bize bereket olur. Onu al. Belki Allah bizi onunla rızıklandırır. Halime gönülsüzce de olsa kabul etti. Ama tam da o anda mucizeler başladı. Zayıf ve yürümeye mecalsiz binekleri bir anda hızlandı. Süt vermeyen keçileri bir gecede dolu dolu süt verdi. Evlerine yıllardır uğramayan bereket geri döndü. Halime ve ailesi o an anladı. Bu çocuk sıradan bir çocuk değil. Allah onu özel bir korumayla göndermişti. Halime, Muhammed'i o kadar çok sevdi ki normalde 2 yıl süren emzirme süresini uzatmak istedi. Onu Mekke'ye geri götürme, orada hastalık var diyerek Amina'yı ikna etti. Ve Resulullah birkaç yıl daha çölde kaldı. Çölün temiz havasında, en fasih Arapça konuşulan kabilelerin içinde büyüdü. Doğruluk, sabır, edep ve vakar. O daha çocukken bile herkesten farklıydı.